Tinkercad ile bizler 3 boyutlu tasarımlar yapabiliriz. Bunun için ilk önce Google Chrome'umuzda Tinkercad yazdık ve Tinkercad sitesine öncesinde bir Gmail hesabımızın olması ve Chrome'da hesabımızın açık olması gerekiyor. Oluştur bölümünde 3D tasarım, devreler ve kod blokları var. Bizler 3 boyutlu tasarım bir program indirmiyoruz. Tamamıyla internet üzerinden online kayıt olarak bizler 3D tasarımlarımızı yapabiliriz. Sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi temel şekiller, tasarım başlatıcılar gibi birçok nesne var. Her bir görmüş olduğunuz görsele biz nesne ismini veriyoruz. Temel şekiller kısmından sahnemize çalışma diyebiliriz, çalışma düzlemi diyebiliriz. Mouse'umuzun sağ tuşuna basılı tutarak bizler sahneyi görmüş olduğunuz gibi hareketli bir şekilde üst, ön, sol, sağ şeklinde oynatabiliyoruz. Nesnelerimizi bu açıdan su nesnesiyle ilgili çeşitli karşımda neler var, özellikler var. Biz buralardan sahnemizde yukarı aşağı şeklinde kutumuzu, nesnemizi hareket ettirdiğimiz gibi burada bulunan ölçüler var. 20. Peki bu 20 nedir? 20 milimetre cinsinden 20 milimetre, yani 2 santime denk gelmiş oluyor. Örneğin ben 5 santime 5 santimlik bir genişliğe sahip olan bir kutu oluşturacaksam burayı hemen 50 olarak yazdığımda düzelmiş oluyor. Evet, bakınız, karışmaması için bakın görüyorsunuz, yüksekliği şöyle gösterelim. Yüksekliği de 40 yapalım. Onun için yine buraya geleceğim ve 40 olarak yaptım. İşte gördüğünüz gibi 50 olmuş oldum.